Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Burcuna göre sana hangi lehenga yakışır? Başak, Yay, Aslan, Terazi, Koç, Kova, Akrep, Oğlak, Balık, Yengeç, İkizler, Boğa. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.